Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomuzdayız. Normalde bugün Among Us atacaktım. Baktım ki herkes dünkü videoya like atmış ve abone olmuş. Öncelikle bu durumdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Yarın Among Us gelmeyecek. Yarın Nulls Brawl, yani Brawl Stars'ın hilelisi gelecek. Hilelisinde tüm karakterler, tüm aksesuarlar, yani aklınıza ne gelirse var. Tüm kostümler, sonsuz elmas, sonsuz altın. Siz düşünün yani. Öncelikle size bir şey söyleyeceğim. Videoları şöyle başlayayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> nasıl, böyle uygun mu? Like'larınızla ifade edin veya abone olun. Onlara göre yorumlar kapalı sonuçta. Evet. Çok geçmeden, uzatmadan başlayalım diyeceğim de. Zıpla zıpla. Lan zıplayamıyorum. Zıpla tuşuna basıyorum. Bir sıkıntı yok. Demek ki ben düşüyorum. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir basit. Şuralara geçtikten sonra zaten buraya geliyorsunuz. Burada da çok oynaşmadığınız sürece yani geçersiniz burayı da. Evet. Sonraki bölüme geçelim. Evet, sonraki bölümümüzdeyiz. Ben bu bölüme kuyudan çıkmaca diyorum. Gördüğünüz gibi her taraf parkurlarla dolu. Buraları geçerek şu gördüğünüz yere ulaşmaya çalışacağım. Bu parkurları geçerek şuraya ulaşırsak kazanıyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Nasıl zıpladım ama? <laughs> Evet, şu uçtan şuraya, şuradan zıpla. Şuradan. Evet, zıplıyoruz. Zıplıyoruz ve zıplıyoruz. Zıpladık ama hareket edemedik. Zıplayalım, zıplayalım.
Evet, ilerliyoruz. Zıpladık. Arkadaşlar, dünkü videomda demiştim ya, zıplamalı bölümler var özellikle. Önceki bölümü hatırladınız. Orası full zıplama. Zaten burada zıplayamayacağınız yer yok. Her yerde zıplıyorsunuz. Örneğin burası, burası <laughs> derken düştük. Olsun. Arkadaşlar şuradaydık değil mi? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi düştüğümüz yere kadar geldim. Hadi devam edelim. Lan gene mi ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan ikinci <laughs> defa kaldığımız noktaya geri döndük. Hadi şimdi geçelim. İnşallah bir daha düşmeyiz ya. Evet, düşmedik burası. Burası kolay. Sadece şuralarda zıplayacağız. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, şuradan şuraya. Zıpla. Ah. Zıpla. <laughs> Evet. Ah, harika. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Hadi sonraki bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki bölüm. Bu bölüm birazcık değişik doğrusu. Burada şöyle yapacağız. Şuradan zıplayacağız. Sonra buradan ya şuradan geri dönüp şuraya zıpla. Şuraya. Arkadaşlar mesela burayı zıpladınız. Şurayı zıplan. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup kaldığımız noktaya geldim. Bakın şuradan zıplıyoruz ya, büyük ihtimalle bazılarınız şu en üst basamaktan şurayı zıplamayı deneyecektir. Ama buradan zıplayınca olmuyor. Direkt lava düşüyorsunuz. O yüzden şu basamaktan, ikinci basamaktan zıplayın. Ay. Evet arkadaşlar.
Da oluyor. Göstereyim. Evet, zıpladık buraya. Şimdi burada şurada bir yer vardı. Oraya zıplıyorduk. Aynen şuradaki yere. Ya burada daha yakındı işte oraya ya. Arkadaşlar şurası biraz buraya atlamak için zor. Siz şuradan atlayın çünkü burası daha yakın buraya. Bakın gördüğünüz gibi ben buradan gittim ama şuraya zıplayamadım. Ama buradaki bloklar buraya daha yakın mesafede. O yüzden zıplamak daha kolay oluyor. Evet, hızlıca şuradan. Evet. Bakın gördünüz mü? Buradan zıplamak oradan zıplamaktan kolay. Evet, şimdi sonraki seviyeye geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki seviyemizdeyiz. Burada her taraf yeşil. Tabii buradan sonrası yeşil değil. Şimdi buradan şuraya atlayamadık. Şimdi geri gel. Koş koş koş. Evet. Zıpladık. Şimdi buradan geçtiğimizde bakın yeşiller biraz daha azalıyor. Buraya yeni şeyler ekleniyor. Zaten burası basit, zor değil. Şimdi buraya. Neyse. Evet. Zıpla. Şimdi arkadaşlar biraz yukarı bakarak zıplayacağım. Evet, oldu bu defa. Yukarı bakarak zıplayınca sanki daha iyi atlıyorsunuz. Burada yukarı bakmaya gerek yok. Aradaki mesafe uzun değil. Aynı şekilde burada da. Şuradan. Ha, buradaymış zaten. Olsun. Ben şöyle bir şekil yapayım. Uhu. Reklamı hızlıca geçtim.
Evet. Arkadaşlar yapamadığınız bölümler varsa buradan bakarak yapabilirsiniz. Önceki bölümde ben bazı bölümleri göstermedim. Durdurup geçtim. Ama bu bölümde sadece düştüğümde kaldığım noktaya kadar getirip devam ettireceğim videoyu. Yani geçemediğiniz bölümleri buradan bakarak geçebilirsiniz. Evet, sonraki bölüme geçelim. Evet, bu bölüm de kuyudan çıkmaca bölümüne benziyor. Bu biraz daha değişik. Böyle şuraya doğru tırmanıyorsunuz. Düştük arkadaşlar. Ya hızlıca şurayı. Evet. Evet arkadaşlar, hızlıca buraya geçelim. Evet, şuraya. Burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gitgide zorlaşıyor. Şimdi buradan. Evet. Şimdi buradan aşağıya zıplayıp evet, sonu bulduk. Evet, diğer karışık bir bölümümüze geçtik. Video 10 dakika 18-20 falan saniye olmuş. Bu son oyunumuz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde geliyoruz. Hızlıca zıpladık. Evet. 10 dakika ne ara oldu ya? Ben daha 5 dakika falan oldu sanıyorum. Evet, zıplayamadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video daha fazla uzamadan bitirelim diyorum. Evet arkadaşlar, abone olup like attıysanız videoyu bitiriyorum. Sonraki 3. bölümümüzde görüşmek üzere.